Hah Fatih.
Efendim babacığım?
Selin'den haber yok mu hala?
Bilmiyorum babacığım yani arkadaşlarıyladır, gelir.
Ya ne demek, telefonunu açmıyor oğlum.
Ya taktı Selin'e. Merak etme.
Bana bak Fatih, doğru söyle. Yoksa hala o oğlanla mı görüşüyor?
Kim? Selin. Senden önce ben varım baba bir kere. Merak etme sen.
Umarım dediğin gibidir, yoksa sorun çıkacak bu sefer. Benden söylemesin.
Ne sorun?
Fatih. Bak çabuk Selin'i ara. Söyle çabuk eve gelsin. Yoksa babalar yine birbirine girecek. Hadi.
Ya bıktım ben babaların.
Hadi ara.
Alo, efendim abi.
Selin, neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonlarını?
Abi kaza olmuş ya. Trafik ilerlemiyor.
Bak babam seni sorup sorup duruyor. Hemen eve geliyorsun. Duydun mu beni?
Ya idare edin o zaman. Hasta deyin, uyuyor deyin. Bir şey deyin.
Ya Selin. Tamam sen gizlice ses çıkarmadan eve geleceksin. Ama hemen gel, hemen.
Tamam, tamam.
Hı.
Ne oldu, ne diyor?
İş başa düştü.
Nasıl başa düştü, ne yapacağız?
Ben halledeceğim, merak etme. Yutturacağım bir şeyler.
Nasıl yutturacaksın, neyi yutturacaksın Fatih?
<laughs> Neleri yutturduk bu zamana kadar? Bunu mu yutturamayacağız? Sen gel bakayım.
Ay abartıyorsun Fehmi. Arkadaşlarıyla sohbet ediyordur. Belki de yemek yiyip gelecekti.
Niye telefonunu açmıyor o zaman? Ben polisi arayacağım.
Ha gerçekten abartıyorsun ya.
İskele babası mıyım ben ya? Kız babasıyım. Tabii ki abartacağım.
Aman iyi be, ne halin varsa gör, bana ne?
Ya babacığım, polise gitmene gerek yok.
Sen karışma.
Polise gitmene gerek yok. Çünkü Selin odasında.
Selin burada mı?
Burada. Rahatsız olmuş odasında yatıyor.
Ah canım. Ben bir bakayım o zaman ona.
Bak babacığım.
Kızım pardon.
Ha buyurun, buyurun.
Pardon yavrum.
Ne yapıyorsun Fatih? Gidiyor adam odaya. Fatih ne yapıyorsun? Gidiyor.
Koş koş.
Fatih ne yapıyorsun?
Yat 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 yat.
Ne?
Yat yat bunun içine gir.
Yatıp ne yapacağım?
Ya girip saklanacaksın şimdi.
Ne?
Selin olacaksın Selin.
Senin mi olacağım? Fatih!
Göster.
Çok işim geldi.
Selin? Yavrucuğum. Nasılsın hayatım, iyi misin?
Ha babacığım geldin mi?
Ha, geldim hayatım. Kızım böyle yorganın altına girmekte olmaz ki. Çık bir ılık duş yap yavrum.
Ailecek takmışlar duşa.
Selin canım bak biz geldik, iyi misin?
Canım benim ya. Doktor çağıralım Fatih.
Yok yok doktor yok. Ben şimdi Günay'a söylerim, ona bir ıhlamur falan yapar babacığım, merak etme.
Tamam.
Dinlensin, kendine gelir.
Meyan kökü falan da koysunlar içine.
Tamam.
Selin yavrum sen uyu, biz gidiyoruz ama bak bir ihtiyacın olursa hemen haber ver, tamam mı yavrum?
Selin biz çıkıyoruz canım.
Çok dişim. Çok dişim.
Vursaydın.
Yok bu öyle gider baba. Ya nasıl yutturduk ama?
Ya çok iyi yutturduk.
Ya.
Ay heyecanla açışım geldi. Küçükken saklambaç oynarken de hep altıma yapardım.
Sen ne tatlı bir şeysin böyle. Gel gel.
Ne oldu?
Bu yarım bıraktığımız bir şey var, bitirelim ya.
Olmaz Fatih, şu an kız kardeşin odasındayız. Çok, çok saçma.
Olsun, ev komple bizim. Öpemedim ya.